Arkadaşlar merhaba. Slowtürk Radyo olarak sokaklardayız ve insanlara 2021 yılında en çok dinledikleri slow şarkıları soracağız. Haydi başlayalım. Merhaba, 2021 yılında en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisi?
Melek Mosso Gel Desem Gelme.
Şarkıyı biraz söyleyebilir misiniz azıcık?
Sesim çok kötü ama.
Olduğu kadar.
<laughs> Gel desem de gelme. Böyle unutur mu hiç? Öyle Bir şeydi.
Güzel. Teşekkür ederiz. <laughs> Merhaba, bu yıl en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisiydi?
Emircan İğrek, Bugün Hayatından Defoluyorum.
Birazcık söyleyebilir misin?
Bugün hayatından defoluyorum, fark edilmiyor ama kahroluyorum, içime attığın gibi kendimi çöpe atıyorum.
Ses de gayet güzelmiş. Teşekkür ederiz. Merhaba, bu yıl en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisi?
Melek Mosso, Hayatım Kaymış.
Birazcık söyleyebilir misiniz?
Ay, onu hiç yapmasam.
Öyle mi? Olsun, tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu yıl en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisi?
Müslüm Gürses.
Hangi şarkısı?
Gel bahtımın kar beyazı.
Biraz söyler misin?
Gel bahtımın kar beyazı.
Merhaba, isim nedir?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali, bu yıl en çok dinlediğin slow şarkı hangisi?
Vallahi şey var, Sefo var, bilmem mi şarkısı var.
Merhaba, isim nedir?
Beste.
Beste, Slow Türk olarak şöyle bir sorumuz var. 2021 yılında en çok dinlediğin slow şarkı hangisiydi?
Dolu Kadehi Ters Tut Gitme şarkısı. Hatta ilk önce onu Slow Türk'te dinlemiştim.
Öyle mi?
Sonra Spotify listeme ekledim yani direkt.
Aa süper, ne güzel. Çok sevindik, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler.
Merhaba, bu yıl en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisi?
Tarkan'dan Unutmamalıyı dinledim en fazla.
Vay, mükemmel bir seçim. İsim nedir bu arada?
Berke.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Güzel zevkim var. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Merhaba, bu yıl en çok dinlediğiniz slow şarkı hangisi?
Bir Spotify'ıma bakarsam.
Tamam, bakın bakalım listelerinize. Kimler varmış?
Galiba Karsu'nun slow şarkıları falandır. Karsu dinliyorum bayağı.
Mükemmel bir sesi vardır. Başka?
Evet. Başka Madrigal dinliyorum ben de.
Güzel. Madrigal'ın şarkıları da çok güzel. Merhaba, isim nedir?
Kutberk Uslu.
Güzel. Kutberk, bu yıl en çok dinlediğin slow şarkı hangisi?
How I Love You, I Can't Love Myself.
Bu yıl en çok dinlediğin slow şarkı ya da sanatçı hangisi?
The Aristocrats diye bir grup var. Bunların Smuggler's Corridor şarkısı.
Birazcık bize şarkıyı mırıldanabilir misiniz?
Yok, mırıldan. <laughs> Enstrümantal bir şarkı.
Merhaba, isim nedir?
Emre Çelebi.
Emre, bu yıl en çok dinlediğin slow şarkı hangisi?
Ordu'nun Dereleri.
Güzel. Nerelisin? Ordulu musun?
Orduluyum.
Peki. Türkçe pop içerisinde popüler şarkılarda var mı dinlediğin biri?
Maran Marangöz.
Vay, güzel. Teşekkür ederiz.
Bu sene kendisini bayağı bir dinledik. Güzel bir müzik yapmış. Ellerine sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Eyvallah. <laughs> Bugün Slowtürk Radyo olarak sokaktaydık ve insanlara 2021 yılında en çok dinledikleri slow şarkıları sorduk ve güzel cevaplar aldık. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklere devam etmemizi istiyorsanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Slow Türk, Slow Türk.